Eğer istersen mahkeme gününe gelebiliriz artık.
Olur.
Tamam o zaman. Evet, gelelim 13 Haziran'a. 13 Haziran 2012.
Çarşamba.
Mahkeme günü geldi çattı.
O kabusu tekrar yaşayacağım bir gün daha başladı, evet. Her seferinde bu son olsun diye gidiyordum mahkemeye. Bu defa son olsun. Onların yüzünü son defa göreyim. Gözlerinin içine son kez bakmak zorunda kalayım.
36.365 nolu dosyayı açıyorum.
Kulağımdaki çığlıklar artık kesilsin. Bebeğim bu çığlıkları duymasın. Bu defa son olsun istiyordum. Arkamıza bakmadan, mutluluğumuzdan utanmadan, o kabusu yaşayan Fatmagül'e ihanet etmeden hayatımıza devam edelim. Zalimler cezalarını bulsunlar. Bu defa son olsun.